Burcu Özberk Murat Boz'a övgü yağdırdı. Çok tatlı ve naif bir kişiliği var. Oyuncu Burcu Özberk önceki gece Kuruçeşme'de objektiflere yansıdı. Rüyanda Görürsün adlı filmin çekimlerine başladıklarını belirten Özberk, partneri Murat Boz'a övgüler yağdırdı. Popçu Murat Boz ile birlikte başrolü paylaşacağı Rüyanda Görürsün isimli projenin çekimlerine başladıklarını belirten Burcu Özberk, "Onunla çalışmak çok eğlenceli, çok tatlı ve naif bir kişiliği var" diyerek partneri Murat Boz'a övgüler yağdırdı. Sevişme sahneleri sorusuna politik cevap. Burcu Özberk tepki çeken dijital projelerdeki sevişme sahneleri hakkındaki soruları geçiştirdi. Yeni proje dijital platformda yayınlanacak olan Özberk, "Bu üzerine çok konuşulması gereken bir konu değil bence. Mesela dizilerde neden 10 kişinin 9'u silah kullanıyor diye soruyor muyuz" diyerek politik bir cevap verdi. Bir rüyaya hapsolmuş iki kişinin uyanma çabasını anlatan dizide Burcu Özberk ve Murat Boz başrolleri paylaşıyor.